Berken ne yapıyorsun?
Ay bana bak.
Ay çok güzel şemsiyen. Hadi kafanda tut, kafanda tutman lazım. Yağmur mu yağıyor?
Güzel.
Ay çok güzel şemsiyen.
Babanın babası.
Evet, babaanne sana sürpriz yaptı.
Bakın ben. Anne bak güzel.
Güzel mi?
Wow. Cool. Ay bak seveceğim güzel.
Arabalarını altına sakla Berken.
Hı?
Arabalarını sakla.
Didu didu.
Berken şimdi arabalarını saklıyor.
Bu güzel mi?
Çok güzel.
Bu bak anlıyor.
Ya ıslanacak arabaların bak.
Bakar mısın?
Evet, arabalar ıslanmasın. Berken de kayboldu. <laughs>
Şimdi bir daha.
Şimdi bir daha.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Bekle bakalım.
Başladım.
Hadi bakalım onu şemsiyenin altına götür.
Didu didu didu. Didu didu. Didu didu didu. Didu didu. Anam, what is it? Şimdi didu.
Şimdi de sıradaki araba.
Hmm, seni.
Hangisini?
Hı? Evet, seni.
Hadi bakalım.
Didu didu didu. Didu didu. Didu didu. Ben ettim.
Berken arabalarını koydun mu anneciğim?
Koydum.
Çok güzel olmuşlar değil mi?
Alayım mıyım anne?
Almak mı istiyorsun?
Evet.
Arkadaşlara hoşça kal de.
O kal.
Görüşürüz.
Onun masası kapatıyoruz.
Evet, kapatıyoruz biz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.